Sevgili izleyenler, herkese tekrardan merhabalar. Ben Erhan Sefer, Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. Böyle ara ara bir paylaşımlar, videolar yapıyoruz, atıyoruz. Sorularınızı cevaplıyoruz. Şimdi bizim uzun zamandır hep anlattığımız bu İstanbul'da İstanbul Karasu arası mesafe düşecek dediğimiz 3. köprü bağlantı yolu, Kuzey Marmara Otoyolu açıldıktan sonra mesafe 1 saat 15 dakika 1,5 saate düşecek dediğimiz anlatmak için şu an sizlerin karşısındayız. Çünkü Kuzey Marmara Otoyolu açıldı. Biz şu an <clears throat> yani canlı canlı biz de deneyeceğiz bunu. Tabii şu ana kadar hep resmi açıklamalara göre hareket ettik ama biz de dedik ki bir deneyelim. Şu an İstanbul'da 3. köprünün üstündeyiz. Görüyorsunuz. Şöyle saati de görelim. Saatimiz kaç? 9:19. Doğru mu? Bugün ayın 14'ü mü? 14 Ocak Perşembe günü saat 9:19 Kuzey Marmara Otoyolu'na giriş yapacağız. Şu an İstanbul'da 3. köprüdeyiz. 9:19 saat 9:20. 9'u 20 geçe 3. köprüden çıktığımızı varsayıyoruz. Saat 9:20. Yine böyle tabi yol aralarında size göstereceğim hem saati hem yolu. Çünkü sonuçta şimdi 1,5-2 saat boyunca kayıt olmasın. Tekrardan bir bakalım ne kadar sürede Karasu'ya gideceğiz. Biz de göreceğiz. Ama mesafe çok kısaldı. Onu söyleyeyim. Tabii bu fiyatlara falan da yansıyacak. Hepsini anlatacağım. Hepsine geleceğiz. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Bakalım. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi neredeyiz? Şöyle bir çek. Tuzla'nın oradayız. Doğru mu? 3. köprüden Tuzla'yı geçiyoruz yani şu an. Gebze'ye doğru ilerliyoruz. Saat 9:44. 9:20'de biz 3. köprünün üzerindeydik. Şimdi saat 9:44. Tuzla'yı geçtik. Gebze'ye doğru ilerliyoruz. Bakalım biz de test edeceğiz.
Evet, yolumuz devam ediyor. Tünellerden geçiyoruz. Gerçekten böyle 4 şeritli, 5 şeritli çok harika bir yol olmuş Kuzey Marmara Otoyolu. Evet, şimdi yolumuz devam ediyor. Saat 10:20. Şuradan görüyorsunuz. Neredeyiz şu an biz?
Karasu tabelası bir geride kaldı.
Sağ taraf Adapazarı çıkışı. Karasu tabelası bir tık geride kaldı. Zaten yola girince, Kuzey Marmara Otoyolu'na girdikten sonra belli bir süre sonra sürekli Karasu tabelalarını görüyorsunuz. Her yerde yazıyor. Hatta şimdi önümüzde de bir tabela var. Orada da göreceğiz. 9'u 20 geçe 3. köprüdeydik. Tam Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerindeydik. Saat şu an 10'u 20 geçiyor. Ve Adapazarı'na geldik. Hatta Adapazarı'nı geçtik. Görüyorsunuz Adapazarı gişeler. Adapazarı gişeleri geçtik. Tam bir saatte Adapazarı gişeleri geçtik. Zaten Adapazarı gişeler çıktıktan sonra normalde yarım saat Karasu zaten. Yani normal yoldan gidersek yarım saat. Sanırım şimdi 15-20 dakika falan sürecek. Yani bu da demektir ki 3. köprünün üzerinden, bakın öyle Anadolu yakasından, Sultanbeyli'nden, işte Pendik'ten falan, işte İstanbul mu İstanbul değil. Arkadaşlar direkt 3. köprünün üstünden kayda girdik. Yani reel olsun, gerçekçi olsun diye. 9'u 20 geçe Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden kayda girdik. Saat 10'u 20 geçiyor. Tam 1 saat 2 dakika olmuş. Ve biz Adapazarı'nı geçtik. Tahmini 20-25 dakika sonra, bir de mola versek ufaktan, yarım saat sonra Karasu'da olacağız. Vallahi çok büyük kolaylık. Gerçekten çok büyük kolaylık. Çok da güzel imkan. Bu arada şeyin bilgisini de verelim. Ücret ne kadar? 60 lira mı ödüyoruz? Kuzey Marmara Otoyolu 61 lira.
61. Evet.
61 lira bu yolun ücreti var. Şey söylentileri çok vardı. En az 150 lira, 160 lira olacak falan diye. Öyle söylentiler çok vardı. Hayır. 61 lira yolun ücreti var. 61 lira karşılığında hem ortalama 1 saat, 1 saat 15 dakika gibi süre kazanıyorsunuz. Aynı zamanda yakıttan da tasarruf ediyorsunuz. Biz çünkü hiç yani öyle bir trafik yavaşlama falan gibi olmadı. Böyle gördüğünüz gibi 4 şerit, 5 şerit yol. Şu tabelayı alabilir miyiz?
Tabii.
Neresi?
Karasu Kavşağı.
Karasu Kavşağı. 2 kilometre sonra Karasu'dayız. Karasu Kavşağı ama Karasu'nun Ferizli'nin ilerisinde kalıyor. Oradan sonra bir 10 kilometre falan var. O zaman biz yarım saat dedik ama o kadar da değilmiş.
Anadolu yakasından Karasu herhalde 45 dakika falan sürecek.
Anadolu yakasından Karasu'ya 45 dakika, en fazla 50 dakikada geliyorsunuz. Anadolu yakasında oturanlara tabelayı tekrar çekelim.
Anadolu yakasında ben böyle yavaşlayayım. Anadolu yakasında oturanlara çok büyük bir avantaj burası. Avrupa için de büyük avantaj da. Şimdi bakın biz Karasu'dan, yani biz gerçekten bir saatte Ferizli'nin oraya geldik. Şimdi biz buradan çıkacağız. Bak Karasu girişi gördün mü? Adapazarı, Eskişehir, Antalya, Karasu. Karasu, Adapazarı, Eskişehir. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Çok güzel fırsat, çok güzel imkan. Biz de ilk defa gidiyoruz buradan. Ben de ilk defa gidiyorum buradan. Bu yoldan. Şimdi bakın buradan çıkacağız. Direkt Ferizli'nin oraya ineceğiz. Vallahi inanılmaz. Bir saatte Adapazarı da değil. Ferizli'ye geldik ya.
Çok iyi. Önceden bu yolu 2,5 saatte geliyorduk.
2,5 saat. O da 2,5 saat. Hani trafik baz almayız hiçbir zaman. Yani kaçta çıktığın da önemli. Köprüden çıktıktan sonra Ataşehir'in orada da trafik olur genelde ama saymıyoruz.
Trafiği falan saydığın zaman 3-4 saate de buldu oluyor.
Daha fazla sürüyordu. Yani fazla sürüyordu. Şöyle bir artı oldu. Şimdi Mecidiyeköy'den 100, 190 kilometre falan eski yol. Bu yol 96-97 kilometre yarı yarıya düştü. Bir artısı da şu. Normal yoldan giderken her zaman önümüze bir trafik engeli çıkıyor. Burada hiç trafik engelimiz yok.
Bu kadar sürede İstanbul'dan ilçeden ilçeye geçemiyorsun.
Tabii ben yani Bahçeli Evler'den ne bileyim Anadolu yakasına geçmeye kalksam herhalde 1,5 saat falan sürüyor. Yeri geliyor 2 saat sürüyor. Trafik olmasa gece çıkarsan 40 dakika 45 dakika ama.
Bakalım kaç lira ödeyeceğiz.
Şimdi bakalım kaç lira ödeyeceğiz.
Benim bildiğim 61 lira ama. Evet.
61 lira. Görelim.
Şöyle yakından gösterelim.
Gördük mü?
61 lira.
61 lira ödedik ve geçtik.
Bu üçüncü köprüyü geçtikten sonra köprü parası dahil değil buna. Hani orada aydınlatma yapalım.
Tabii değil.
Yanlış anlaşılmasın.
O ayrı canım parası.
Aynen.
Kuzey Marmara otoyolunun ücreti. Birinci köprüden de geçsen para ödüyorsun. İkiden de para ödüyorsun.
Köprüyü geçtikten sonra
Köprüyü geçtikten sonra. Köprü dahil değil. Yani köprüyü dahil tutarsak mazot vesaire hepsini içine alırız.
aslında 61 lira bu yol için bence çok iyi.
Evet, güzel. Artısı ne? Şöyle 61 lira tabii ki keşke daha düşük olsaymış.
Keşke.
Yani daha düşük olması çok güzel olurdu ama
Ama diğer otoyollarla karşılaştırdığımızda
diğer otoyolla karşılaştırdığımızda fiyat düşük ve size süre olarak 1-1,5 saat kazandırıyor.
daha uygun, evet.
Bir ikincisi yakıt olarak da iyi bir artıya geçiyorsunuz.
Bu arada bu eski yol.
Evet, şimdi nereye düşürecek bizi? Tabii bak, görüyor musun?
Evet.
Arkadaşlar buradan sonra Karasu 15 dakika falan. Karasu yolundayız. Şu an buradan sonra 15 dakika sonra hemen hemen bak. Tam 1 saat 7 dakika oldu. 9'u 20 geçe 09.020'de Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerindeydik. Avrupa yakasından doğru hareket ediyorduk. 9'u 20 geçe. Şu an saat 10.27. 1 saat 7 dakika olmuş. Ve biz Karasu yoluna girdik. 15-20 dakikalık yolumuz kaldı kalmadı. Avrupa yakasından geleceklere o zaman diyoruz ki 1,5 saat. Doğru mu? Avrupa yakasından gelecekler herhalde maksimum 1,5 saat.
O da rahat rahat yani.
Çok rahat. Anadolu yakasından geleceklere de tahmin ediyorum 50 dakika 1 saat arasında Karasu'da oluyorsunuz. Ben yani şu an sanki hiç İstanbul'dan Karasu'ya gelmiş gibi hissetmedim. O öyle bir gerçek söyleyeyim sana yani. Bak bizim şu an normalde ben İstanbul'dan çok haftada 2-3 kere gidip geliyorum. Artık her yere ezberledik. Benim normalde saat 9'u 20 geçe köprü üstündeyse şu an Tem 72'de çay kahve içiyor olmam lazım. Doğru mu? Bir saat oldu. Tem 72'de olmamız lazımdı bizim şu an.
Peki insanlar Karasu'ya niye gelecekler? Bu yolu niye kullanacaklar? Onları nasıl daire sahibi yapacaksınız? Biraz ondan bahsedin bence.
Onlardan da bahsedelim. Tabii biz hep Karasu'yu bilenlere hitap ettik. Tabii bilmeyenler de izliyor bizi. Şimdi bizim havuzlu site içinde biz Ekşioğlu İnşaat olarak havuzlu site içinde lüks yazlık daireler inşa ediyoruz, yapıyoruz. En büyük artısı tabii hem havuz var hem deniz var, kafesi, marketi, restoranı vesairesi her şey var sitelerde. Ve 1 TL vade farkı faiz almadan elden senet yapıyoruz 36 ay. Dairesine göre değişir. Aynı zamanda en önemlisi biz diyoruz ki 20 bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. 20 bin peşin daire senin diyoruz. Bu sloganımızı devam ettiriyoruz. 20 bin lirayı verdikten sonra geri kalan kısmını kendi bünyemizde hiç vade farkı faiz almadan elden senet yapıyoruz. Ben vallahi herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Bu gerçekten yolla birlikte çok harika, çok tatlı bir şey oldu.
Havuz, deniz, kafe, market, özellikle çocuklar için, gençler için, yaşlılar için hiç fark etmez, yaşlılarımız için. Buyurun gelin görün, fiyatlar da emsal yazlık fiyatlarına bakacak olursak çok daha aşağıdadır. Hoş, bu saatten sonra artık Karasu'da uygun daireler var mantığı da maalesef yok olup gidecek. Daire almayı düşünenlere sesleniyorum. Yakın zamanda 14 Ocak 2021 tarihindeyiz şu an. Yakın zamanda Karasu'da daire fiyatlarında çok ciddi şekilde bir artış olacaktır. Bu yani öngörülebilir bir şey ve bizim de yapmak zorunda kalacağımız bir şey. Çünkü her şey çok ciddi zamlandı. Hepsinin yanı sıra arsa fiyatları uçtu. Bir daireyi pahalı yapan, bir dairenin maliyetini belirleyen en büyük faktör arsa payıdır. Arsadır yani. Arazi ne kadar pahalı olursa daire o kadar pahalı olur. O yüzden Karasu'da bu saatten sonra yapılacak olan inşaatların fiyatları çok çok farklı olacak. Onu buradan belirtelim. Karasu'dan daire almayı düşünenler varsa ellerini birazcık çabuk tutmalarını ben tavsiye ederim. Özellikle şu an sıfır faiz vade farksız elden senet kampanyası varken, özellikle 20 bin lirayla 20 bin peşinatla bugün, yani eğri oturup doğru konuşalım. 20 bin lirayla bugün herhangi bir mülk almamız mümkün değil. Araba bile alamıyoruz. Geçen sene 70-80 bin lira, 60 bin lira dediğimiz arabalar şu an 150 bin lira, 180 bin lira, 200 bin lira, iki katından da yukarı çıktı. Ama daireler daha artmadı. Ve daireler de iki katından birazcık daha yukarı çıkacak. O yüzden diyorum 20 bin lirası olan, 30 bin lirası olan vesaire herkesi ben Karasu'ya davet ediyorum. Bu bir imkandır, bu bir fırsattır. Buyurun gelin, sizleri de havuzlu site içerisinde lüks bir yazlık sahibi yapalım. Ben Erhan Sefer, Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. Ara ara böyle sizlerin karşısına çıkıyoruz. Dilimin döndüğünce, kendi bilgim dahilince açıklamaya, anlatmaya çalışıyorum nacizane. Ama bu yeni yol gerçekten beni çok mutlu etti ya. Yani şu an İstanbul'da ben yani saat 9'u 20 geçe köprü üstünde olsam, birinci köprü, ikinci köprü, üçüncü köprü fark etmez. Şu an Tem'de kahve içiyorduk yani. Şu an Tem'deydik. Ve biz ne kadar oldu? 1 saat 12 dakika oldu. 1 saat 12 dakika oldu. Ve Karasu'ya 15 dakikamız var mı? Yok, sürmez.
Sürmez.
Hadi sürsün 15 dakika diyelim de durduk. Yavaşladık. Karasu'ya 15 dakikalık bir yolumuz kaldı. Vallahi ne diyeyim ya. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Ekran altındaki numaraları arayın. Daireler hakkında bilgi alın, görüyorsunuz. İstanbul Karasu arası Avrupa yakasından 1,5 saat ki yok 1,5 saat de olsun 1,5 saat. Anadolu yakasından 50 dakika 1 saat. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Ekran altındaki numaraları arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Dairelerimizi yerinde görmek isterseniz servislerimiz var. Hemen arayın ekran altındaki numaraları. Arkadaşlarımız sizlere bilgi verecektir. Ben de burada bekliyor olacağım sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.